Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir The Forge videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere oyunda çok az kişinin bildiği, birçok pro oyuncuların bile bilmediği 5 tane bilgiden bahsedeceğim arkadaşlar. Aralarında birkaç tane bug da var. Bu bilgi ve buglarla oyunda çok daha kolay bir şekilde gelişeceksiniz ve işiniz bayağı bir kolaylaşacak arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Oyunumuza girdik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kostümümüzü artık tamamen tamamladık. Dün akşamki canlı yayında görmüşsünüzdür. Görmeyenler de bu videoda görebilir. Artık arkadaşlar zırhımız tamamen tamamlandı. Göğüs ve ayaklığı yapmıştık arkadaşlar. Başlığı da yapmış olduk. Yani kaskımızı da yaptık. Artık tamamen çok güçlü olduk diyebiliriz. Ya da çok güçlüye yakın olduk diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar yine videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. 5 saniyenizi ayırıp videoya like atıp yorum yazıp kanala abone olursanız arkadaşlar bu videoların böyle sürekli devamı sayenizde gelmeye devam edecek. Şimdi arkadaşlar ilk olarak size işinizi kolaylaştıracak ve gerçekten herkesin sıkıntılı olduğu ve stresli olduğu şu alet ve edevat yapma bölümünde arkadaşlar sürekli bir strese giriyorsunuz biliyorsunuz ki, yani Masterwork gelecek mi? Bir tane kaçırdım, iki tane kaçırdım, şimdi ne olacak? Çok kolay bir versiyonunu buldum. Sürekli Masterwork alacaksınız. Böyle bir bug var oyunda arkadaşlar. Bu bir bug, evet, ve biz de bunu kullanacağız tabii ki. Peki bu bug ne işe yarıyor ve nasıl çalışıyor? Hemen onu göstereyim. Şimdi şöyle bir ucuz malzemeleri koydum. Öncelikle The Forge'u nasıl yapıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. Geliyordu buraya. Oha, eldiven çıktı. Şimdi biz buradan strese girip nerede çıkacak acaba deyip hop buraya tıklıyoruz. Mesela bet attım, okey attım, bet attım. Güzel attık. Bu sefer okey attık. Abi bir yukarıya bir aşağı. Bak yukarıya attı, vuramadım, aşağı attı, perfect attı. Mesela abi görüyorsunuz değil mi? Çok karışık. Bir orada çıkıyor, bir orada çıkıyor, bir sağda. Özellikle uzun kılıçlarda bir ucuna veriyor, bir de diğer ucuna veriyor. Yani siz mouse'u oradan oraya hareket ettirene kadar kaçırıyorsunuz zaten. Mecbur kaçacak yani, yapacak bir şey yok. Artık bu dertten sizi kurtarıyorum arkadaşlar. Şimdi gelin gene elimizde olan çöp malzemeleri bir şuraya atalım arkadaşlar. Maksat size göstermek için zaten. Şimdi isterseniz The Forge'a basın, isterseniz The Forge'a bastıktan sonra ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Roblox'un ayarlarına giriyorsunuz. Burada Settings'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada kameranızı değiştiriyorsunuz, tamam mı? Yani bunu mu kullanıyorsun fark etmez. Değiştir, sonra tekrar oraya geri alabilirsin. Sıkıntı yok. Ben mesela klasikte kullanıyorum zaten. Şimdi bunu tekrar geri kapatıyorum. Bakın ne oldu arkadaşlar. Bir anda kamera bozuldu. Normalde bakmamız gereken yere bakmıyoruz artık. Kameramız bozuldu arkadaşlar. The Forge'a tıklıyorum abi. Biraz yataya alıp geriye çekin arkadaşlar. Çok da geriye çekmenize gerek yok. Şimdi buradan klikliyorsunuz. Kırıyorsunuz yani. Şimdi bak hep aynı noktaya gelecek. İyi izleyin arkadaşlar. Bak şimdi. Geldi bak, hop 1, 2. Aa, bet attım ama neyse, konuştuğum için öyle oluyor arkadaşlar.
Odaklanırsam gördüğünüz gibi hepsini perfect atabiliyoruz. Ve perfect, bir perfect daha, bir perfect daha, bir perfect daha, bir perfect daha. Çünkü hep aynı noktaya gidiyor. Oraya mı gidecek, buraya mı gidecek, nereye gidecek, yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek? Bakmanıza gerek yok. Hep aynı yere denk geldiği için arkadaşlar bakın Master Workout. Aşırı derecede kolay abi. Yani bu gerçekten çok az kişinin bildiği bir bug. Ben sizlerle paylaşmaya karar verdim arkadaşlar. Güzel bilgilerle devam ediyoruz arkadaşlar. En çok rastladığım ve en çok da yayınlarda başıma gelen şey şu. İşte kazma olur, kıyafet olur ya da ne bileyim kılıç olur, fark etmez. En çok rast geldiğim konu şu. Abi ben işte bunların 15 laklısı varmış, 10 laklısı varmış. Ben gittim yanlışlıkla 5 lak taktım. İşte benim artık şansım %30. Ne yapacağım şimdi? Yeniden kazma mı alacağım? Bu kazmayı satacağım mı diyor. Arkadaşlar çoğu kimse runların çıkartılabilir olduğunu bilmiyor. Gerçek söylüyorum, bunu çoğu kişi bilmiyor arkadaşlar. Şimdi nasıl çıkartacağınızı göstereceğim. Yine Rune Maker'a geliyorsunuz. Tamam mı? Bak buraya geldin. Değiştirmek istediğin veya çıkartmak istediğin rune'u veya hangi neredeyse seçiyorsunuz. Ben mesela kazmadaki bir tanesini değiştireceğim arkadaşlar. Buradan select'e tıkladım. Vazgeçtim, bunu <laughs> değiştirmeyeceğim. 30K çok pahalı abi. Ama bunu değiştirmeyeceğim. Vazgeçtim. Daha ucuz olan bir şeyi değiştirelim mesela. Abi çıkartırken neden? Ya abi tam scammer bu ya. Böyle bir scammer görmedim. Kılıcı değiştirelim arkadaşlar. Mesela bende iki tane blast var. Critical damage'in hasarı biraz arttırıyormuş. Yani bunu kullansak da olur, kullanmasak da olur deyip bunu çıkartıyorum. 500 olur bak. <laughs> 500'e bunu çıkarttım arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi şeyi çıkarttık. Taşımızı çıkarttık. Ben bunun yerine drain, yani can çalan taşı takmak istiyorum mesela. Ne kadara takıyormuş? 700'e. Tamam, bunu takıyorum arkadaşlar. Yani böyle değiştirebiliyorsunuz. Ama kazmayı takarsanız bence düşünerek takın. <laughs> Çünkü çıkartması ve takması çok pahalı arkadaşlar. Çıkartsaydım 30K'ya bir daha takacaktık. 60K'dan olacaktık. Yani para sıkıntım yok ama yine de %1 şans için 60K veremem yani. Kimse kusura bakmasın <laughs> abi. Gelelim diğer önemli bir bilgi arkadaşlar. Bu benim için önemli bir bilgi. Öncelikle 8K boşa kaybetmiş oldum arkadaşlar. Siz kaybetmeyin diye göstereceğim. Şimdi potionlarla ilgili bir bilgimiz var. Her potion'un kendi bir kapasitesi var arkadaşlar. Mesela speed'den sadece 3 tane alabiliyorsunuz. Yani 1 milyon trilyonlar, yani ne kadar paranız olursa olsun hiç fark etmez. 3 tane veriyor aga. Fazlasını vermiyor. Nedenini bilmiyorum. No dedim, zaten speed'e ihtiyacım yok. Miner mı yapacaksınız arkadaşlar? Bundan maksimum 10 tane alabiliyorsunuz. Ben de şu an 7 tane olduğu için 10 tane veriyor. Yani 3'e 3 tane alınca 10'a tamamlanacağız. İçme limiti de varmış. Ben şu zamanlara bakmadığım için 10 tanesini böyle arka arkaya lakır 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 içtim.
Abi süre artmıyor. Meğerse boşa içmişim ve paralarım boşa gitti. Sizin paranız boşa gitmesin diye içmeye devam <laughs> edeceğim arkadaşlar. Bakın Miner'ı şimdi 15'e kadar içebiliyorsunuz. 15 dakikaya kadar. Daha da içemiyorsunuz. Deneyelim istiyorsanız. Bak şimdi içiyorum. Gördüğünüz gibi 15'in yukarısına çıkmıyor. Bir daha içiyorum. Bakın şimdi gene boşa gitti ve 15'in yukarısına çıkmıyor. Arkadaşlar boşuna içersiniz sakın. Ben bakmadan kafaya diktim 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 abi. Bir baktım 15 dakika. Yani bildiğiniz oyun beni scamledi <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Siz scamlenmeyin diye sizlere gösteriyorum. Tamam, Luck Potion'u 1 saat içebiliyorsunuz. Bak şimdi 60'tan yukarıya çıkmıyor. Bak gördün mü? Geri düştü abi. 60'tan yukarıya çıkartamıyorsunuz arkadaşlar. Yani Luck'ı 1 saat içebiliyorsunuz. Miner'ı niye 15 dakika ya? Miner evet çok OP ama 15 dakika da çok az değil mi? Bilemedim. Neyse. <laughs> Yani böyle bir bilgi arkadaşlar. Bunu da gerçekten çoğu kimse bilmiyor. Ben de bilmiyordum zaten. Param boşa gitmişti. Öğrenmiş olduk, sıkıntı yok. Diğer bilgimiz arkadaşlar enchantlarla ilgili. Normalde bir Roblox oyuncusu, yani ben de dahil olmak üzere arkadaşlar, Pet Simulator oynadığımızda veya böyle yumurta çatlatma tarzı oyunlarda genellikle arkadaşlar achievement'ları tamamladığımızda mesela Rainbow çatlatma şansı, Shiny çatlatma şansı, ekstra şans gibi şeyler otomatikmen aktif oluyor biliyorsunuz ki, değil mi? Ama bu oyunda maalesef achievement'lar otomatik olarak aktif olmuyor ve bunu da birçok kişi bilmiyor. Ben de bilmiyordum arkadaşlar. Achievement'lara geliyorsunuz. Ne yapacaksanız, mesela şu an ben critical damage'i, yani critical vurma şansını arttırmışım. Neden? Para kasmak için arkadaşlar. Ben genelde para kasarken bunu aktifleştiriyorum ki daha hızlı öldüreyim diye, mob keserken daha hızlı öldüreyim diye. Level kasarken mesela unutuyorum arkadaşlar. Aslında unutmamamız lazım. Mesela level kasarken şurada XP boost'u var. Bunu takmanız gerekiyor. Veya diyelim ki mining yapıyorsunuz arkadaşlar ve şansa ihtiyacınız var. Luck'a ihtiyacınız var. Değerli taş çıkartmak istiyorsunuz. O zaman bakın burada luck boost'u var. Bunu equiplemeniz gerekiyor. Ve bunu da birçok oyuncu emin olun bilmiyor. Zaten oyun da yeni, 2 aylık bir oyun. Normal yani arkadaşlar bu tarz şeyler. Bazen de unutuyorum açıkçası. Gidip mesela critical takıyorum arkadaşlar. Gidip kazma yapıyorum. Luck takmayı unutuyorum. Keşke komple otomatik hepsi aktif olsa. <laughs> Çok OP olurdu ama maalesef bunları tek tek aktifleştirmeniz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar geliyoruz son bilgiye. Son bilgi biraz karışık. Tam olarak ben de bilmiyorum. Uranyum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uranyum denen böyle bir şeyimiz var. Madenimiz var.
Bu madeni takarsanız arkadaşlar %5 şansla, sadece %5 şansla, hemen kaska taktığım için gösteriyorum. %4.30 falan da oluyor. Maksimum %5 oluyor. Ve bu arkadaşlar sizin canınıza bağlı. Yani canınızı ne kadar çok yükseltirseniz o kadar yüksek hasar vurabiliyor. Bu da bana gelen çok sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bakın şöyle geliyorum. Hiçbir şey yapmadığım halde direkt ölüyor. Bana dokunduğu an hasar yiyor arkadaşlar. Çünkü radyoaktif kapıyor. Şu an bir tane Reaper bulamadım ama şunu da deneyeyim bari. Bak abi vur, bak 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 nasıl düşüyor hasar, görüyor musunuz? Arkadaşlar bu bazılarında hani bana gelen soru şu. Abi bende de uranyum var. Hatta işte kaska taktım, zırha taktım, ayaklığa kadar bir sürü uranyum yaptım. Ben sendeki kadar vuramıyor. Bende 5-5 canı gidiyor. Bende 10-10 canı gidiyor. Sende niye 50-50 gidiyor, 60-60 gidiyor, 70-70 gidiyor diye soruyorsunuz arkadaşlar. O sizin canınızla alakalı. Yani canınızı ne kadar çok yükseltirseniz, canınızı yükseltecek taşları ne kadar çok kullanırsanız arkadaşlar, karşı tarafa verdiğiniz hasar da artıyor doğal olarak ve steklenmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, ne yazık ki arkadaşlar hani buna da taktım, buna da taktım, ayaklığıma da taktım yaparsanız %5'i geçmeyecek zaten. Limiti var onun, %5. Maksimum %5 vuruyor. O yüzden 3 taneye de takmanızın bir anlamı yok. Şöyle bir düşünüyorum ama başka da böyle önemli olarak önemli bir bilgi yok arkadaşlar. Yani verebileceğim tüm önemli bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Birçok kişinizin işine yarayacaktır yani ben eminim birçoğunu bilmiyor olabilirsiniz. Aa, bir de aslında şunu da çok kişi bilmiyor arkadaşlar. Yani madenleri topluyorsunuz, esensleri topluyorsunuz. Bunu dün yayında fark ettim bu arada. Bende bir sürü esens var deyip yani satılıyor muymuş ya onlar deyip mesela satmayı bilmeyen arkadaşlarımız da vardır. Ore'lara mesela üşendiniz diyelim. Yani armor yapmadınız, silah yapmadınız diyelim arkadaşlar. Direkt buradaki abiye satabiliyorsunuz. Hemen onu göstereyim size. Bakın burada direkt satış yapabilirsiniz. Ben genelde esenslerimi satıyorum ama şöyle göstereyim. Select all dedim. Bakın arkadaşlar. Rune'ları satabilirsin bu abiye. Esensleri satabilirsin. Taşları bile satabilirsin. Şöyle bir örnek göstereyim arkadaşlar. Biz Discord grubumda benim DM grubum var tabii ki bu oyunla ilgili. The Force'la ilgili. The Force'da iyi oyuncuları böyle toplayıp beraber kasıyoruz arkadaşlar. Belki siz de iyiyseniz sizi de gruba dahil edebilirim ve beraber kasabiliriz. Böyle birbirimize hava atıyoruz. Aa ben 55K'ya sattım. Daha çok var da bulamadım. Çok yazışıyoruz arkadaşlar. Ben 55K'ya sattım. O ben 60K'ya sattım. Ben 45K'ya sattım esenslerimi gibi. Böyle birbirimize hava da atıyoruz tabii ki. Hani inanın esensler inanılmaz para yapıyor. Yani küçümsemeyin, esens kasın ve satın arkadaşlar. Demem o yani size. Yani bugünlük vereceğim bilgiler bu oyundan bu kadar arkadaşlar. İsterseniz tabii ki böyle daha detaylı tam olarak nasıl para kasıyoruz, nerelerde para kasıyoruz, nerelerde ore kasıyoruz gibi daha detaylı birazcık daha kapsamlı bir videoda hazırlayabilirim. İsterseniz bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar ve bu videoya da bol bol Like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.